Aa, bunu attınız mı lan? bir nokta üç iyi bot ha demiş.
Akıyor bu akşam maşallah.
Tural. Tural. Ne oldu lan, bir ses geldi. Abi Johnny Sins ile aynı asansörde kalsan ilk soracağın soru ne olurdu? Kaçıncı kata çıkıyorsun? Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Gülüş sesi geliyor mu size?
Evet, bana geliyor. Vallahi iyi eğleniyorlar he. Evet, geliyor diyorlar.
Yanda şenlik var herhalde. Hop var mı hop? Hop'un klibini aldınız mı? Hop! <laughs> Hop! <laughs> Hop! Güzel bir anıydı. Güzel bir anıydı.